Kolay gelsin. Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın.
Yanlış anladınız, kitap bu. Aşkın yakar.
Kimi?
Her şeye baştan başlayalım mı?
Celal Kün.
bin dokuz yüz seksen yedi Maraş doğumlusun.
Kahramanmaraş.
Mesleğin?
Astsubay Başçavuş. Özel kuvvetlerdeydim.
Bize o günü anlatır mısın?
Hayatımın en acı günüymüş. Bilmiyordum. Halbuki en güzel günü de olabilirdi. Cennetin kapısında sandım kendimi. İçeri gireyim dedim. Meğerse cehenneme girmişim.
Maraşlı. Yakında A T V'de. A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.